Bu bir tane kaşe vursun benim işim tamam.
Yok, önce muayene etmesi lazım. Düşünsene o soğuk stetoskopun böyle bedenine değdiğini. Güzel.
Yo ben kendimi muayene ettim.
Ha, neyin varmış Tahsin amca?
Bende ritim bozukluğu var. Bak nasıl bak şimdi bak. Oh yeah. Ekmek çıktı.
Ekmek mi?
Ekmek çıktı.
Ya biz ama ya sıra...
Hocam, hocam önce ben dur. Dur oradan şey.
Sırayla alacağım. Sıra var. Sistemde isminiz düşünce sırayla alacağız sizi. Tamam mı?
Sırada biziz Tahsin amca yattı oraya.
Hık.
Bak bu adam beni hiç anlamıyor. Ha, ittir ittir mi?
Ne?
Bak anlamıyor beni. Alo. Ay ters tuttum. Alo. Efendim hadi be. Hadi be.
Sıra olmasa da oğlum bir iki şey. Hak!
Hak.
Hak!
Ya kalbin sol tarafta zaten be Tahsin amca.
Orada ne var?
Akciğer var.
Akciğer mi var?
Evet.
Saplanıyor.
Ne, ne yapıyor?
Avrı saplanıyor oğlum.
Tamam, sıran gelince bakacağım, söz.
Geziyor ama. Hak! Aha burada. Aha buraya git. Ana!
Büyüyünce ne olacak?
Büyük olacağım.
E, çocuğa da bir ara baktırırsınız.
Ha, ya iyileştin mi şimdi?
Yok ha. Hep böyle bende gizli kilo var biliyor musun? Ondan oluyor.
Sizi şöyle alalım, biz sizi dışarı alalım.
Görevini kötü kullanabilirsin.
Yok yok. Yok şöyle şimdi birkaç...
Şey o, al.
Ee, böyle ağrı var mı?
Sapla yapma onu.
Onun şöyle...
Ananı...
Başlıyor şimdi mutfakta.